Mineus Psikoloji'den Psikolojik Sağlamlık Sırları. Daha dengeli bir yaşam için küçük ama etkili adımlarla başlıyoruz.
Bir sayfa açıyorsun, daha on dakika geçmeden telefona bakıyorsun. Sonra suçluluk geliyor. Neden odaklanamıyorum? Mesele irade değil, beynin çalışma biçimiyle ilgilidir. Prefrontal korteks planlama ve hedefe yönelmeden sorumludur. Ama sürekli uyarıya maruz kaldığında bu sistem yorulur. Andrei Huberman'ın nörobilimsel çalışmalarına göre odak bir kas gibidir. Düzenli antrenmanlarla güçlenir, sürekli bölündüğünde zayıflar. Şimdi size bilimsel olarak kanıtlanmış yedi yöntemi anlatacağım. Zaman bloklama. Beyin yirmi beş kırk beş dakikalık odak periyotlarında en yüksek verimi gösterir. Pomodoro tekniği yirmi beş dakika çalışma, beş dakika mola varsayılan mod ağını dengeler. Tek görev kuralı. Çoklu görev bilişsel maliyeti yaratır. Her görev arasında yirmi dakikayı aşan bir yeniden odaklanma süreci olur. Bu yüzden bir anda tek işe odaklanmak dikkat ağlarını güçlendirir. Dopamin döngüsünü yeniden eğit. Sosyal medya gibi hızlı ödüller dopamin sistemini anlık tatmine bağımlı hale getirir. Bu döngüyü kırmak için çalışma öncesi dijital detoks yap, bildirimlerini kapat. Huberman bu alışkanlıkların uzun vadeli motivasyon dengesini güçlendirdiğini vurgular. Bedenin dikkatini düzenle. Kambur durmak diyaframı kısıtlar, kan oksijenini azaltır. Dik durmak yürütücü işlevleri yüzde on iki oranda arttırır. Bu bulgu beyin fizyoloji etkileşiminin önemini bize gösterir. Odak niyeti belirle. Bugün çalışacağım yerine bugün ikinci ünitedeki kavramları anlayacağım de. Net hedef prefrontal korteksi yönlendirir ve bilişsel kaynaklara odaklar. Mikro molalarla zihnini tazele. Her kırk beş dakikada bir verilen kısa molalar glikoz rezervlerini yeniler. Dikkat ağlarının senkronizasyonunu sağlar. Duyusal gürültüyü azalt. Minimalist bir masa, sabit ışık ve sınırlı renk kullanımı dikkat bölünmelerini önler. Bu ortam Mihaly'nin akış teorisinde tanımladığı odaklanmış zihin halini kolaylaştırır. Odaklanmak bir irade savaşı değil, beyin yönetim becerisidir. Asıl güç neye bakacağını değil, neyi görmezden geleceğini seçebilmekte gizlidir.